Gidelim yayla denizine. Hadi gel Mersin'e, Tarsus şelalesine. Hadi gel Mersin'e, gidelim yayla denizine.
Gidelim yayla denize.
Hadi gel Mersin'e, gidelim yayla denizine, Tarsus şelalesine.
Hadi gel Mersin'e. Oo, oo. <laughs> Güzel yaptım.
Oo, oo. Aa, ben bir şey soracağım. Aklıma soru gel...
Fragman şarkısıydı. Çok güzel bir eser değil mi?
Ay nazar değdi.
Heh.
Aklıma soru gelmişken bu Engin Bey'in yazdığı şiir vardı ya. Hani şarkı, beste pardon.
Beste beste.
Beste, onun klibini nerede çekeceğim?
Onun klibini, onun klibini deniz kenarında e,
Memleket olarak, evet. Yok hayır. Semt olarak, şey olarak, e, ülke olarak. Yani Mersin'de mi çekeceksin, İstanbul'da mı?
Eyalet, yurt dışı falan.
Mersin'de Mersin'de çekeceğim aynen klibi.
Vay.
Klibi klibi Mersin'de çekeceğiz.
Eserimiz Mersin'e gidiyor demek ki.
Wow, Mersin'de.
Bu arada bu şehirde bu şehirde demişti ya.
Ben de sandım İstanbul'da çekecek. Buyur. Evet.
Onun klip yönetmeni çok e, özel bir insan. Soracağım o yüzden. Kim çekti o klibi?
Hülya Arslan.
Vay.
Kimdir o?
Sevgili anneciğim.
İşte bak.
Aa.